Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Yeni bir videodan hepinize merhaba. Ben Osman. Bugün yeniden Mobile Legends oynuyoruz garip bir şekilde. Bu sefer bir farklılık yapalım istedik ve Gusion karakterini aldık. Yorumlarda belirtilmesi üzerine tabii ki de. Bundan önce 3 maç oynadım. Tahmin edin ne oldu? Üçünü de kaybettim. Güzel. Bu da iyi bir başlangıçtır. Bence bir karakteri öğrenmenin en iyi yolu kaybetmektir diye kendimi avutuyorum. Ama bakalım ne zamana kadar öğreneceğiz. Öğrenemeden de atmış olabilirim. En azından maç eğlenceli geçmiştir. O yüzden atarım. Karşı tarafa baktığımızda beni korkutan pikler var. Ne bileyim. Daha önce karşılaşmadığım pikler çünkü genelin dışına çıkmışlar. Genelin dışına çıktıkları için bir şey yapamama ihtimalim de artıyor. Bizde de bir tane Kanser Franco var galiba. Odette'in pasifi kafamıza çok kötü vurur. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Onun dışında bizim başlangıcımız daha iyi gibi. Özellikle Franco birini çekebilirse çok daha muhteşem olacak. Şöyle bir alalım. Şöyle bir vurduk. Ama ufak bir hasar verebilirdim. Dahasını gidemedim. Ah be, o tarafta çıktı. Oraya gidip zaman kaybetmek istemiyorum açıkçası. Hemen şuradan bir başlayalım. Gel bakayım. Şöyle bir vuralım. Ufağını aldıktan sonra zaten levelimiz artıyor. Levelimiz arttıktan sonra şuna biraz vururuz. İlk kanı aldı bizimkiler. Çok iyiler. Hemen şunu bir atalım. İyisiniz abi, iyisiniz. Şunu bir önerelim abi. Şöyle bir gelelim. Şimdi pençeyi beklemek de isterdim ama ne bileyim ya. Sanki böyle yaparsam daha iyi olacakmış gibi hissettim. Kombolarını bu arada yapmakta hala zorlanıyorum. Elim kayıyor. İlk yeteneğini şey yapmadan atmak zor geliyor falan. İyi. Ne güzel kaçırdım onu. Toplan atıyorsun da. Gelemem ki oraya. Çok güzel. Şunu bir alalım. En azından oradan bir kill alırız. Benim inancım o yönde. Şöyle bir... Aha. Aha. Kaçırdım onu ya. Ağlayacağım ya. Üf. Neyse. Şunu bir alalım. Şunu aldık. Güzel. En azından oradan bir kill çıkardık. Hani çok daha iyisini yapabilir miydik? Yapabilirdik tabii ki de. Yapamadık. Ne yapacağız? Şunu alalım hemen. Şöyle ikisine birden vuralım. Şununla da son vuruşu yapalım. Ayakkabımızı alalım. Sonra ormanı tamamlayalım. Ayakkabının verdiği bu bekleme süresinde azalma işimize bayağı yarayacak.
O adamın ultisi olabilir. O yüzden oraya dalmayacağım. Ultisi olup olmadığını bilmediğim için. Aa, kaçtı mı olan cidden? <laughs> Bayağı kolaydı bu. Eyvallah. Franco abimiz de olmasa biz ne yapacağız ya? Oo. Demek öyle. Hebere hübere. Aa, yetmedi mi lan? Yetseydi çok iyi olurdu var ya oradan. Neyse, şuradaki şeyimizi alalım hemen.
Kıskanmaya gerek yok.
Şöyle bir alalım. Güzel. Hızlı bir şekilde şuna gelelim abi. Güzel.
Benimle yarışa var.
Hadi be, hadi be, almak üzereyim. Tamamdır. Bunu da aldık. Ormanları hızlı dönmek her ormancıda önemli olduğu için ultimi ormanlara atmakta tereddüt etmiyorum. Aşağı Odette nasıl gitmiş olabilir? Johnson'la diye düşünerek şu an Johnson'ın gelmeyeceğine inanıyorum. Ultim yok ama gelirlerse ayvayı yerim. Yukarıya gidebiliriz yine. Hayabusa yukarıda kesiyor adamı ya. Ah, gidemedim. Neden gidemediğimi bilmiyorum. Galiba adam fazla uzaklaştı diye. Çünkü ben bastım ona. Ayvayı yedik. Ayvayı yedik. Oy oy. Onu tahmin etmem gerekiyordu. Sanırım ilk yetenek o kadar uzaklaşınca rakip işe yaramıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ne yapalım abi? Karakteri yeni öğreniyoruz. Sorry. Oy. <laughs> Franco yakınındayken de yapmazsın be. Yani dalga geçmek gibi bir şey oldu Franco'yla. Cezasını verdi Odette. Hemen şunun üzerine gideceğiz. Şöyle bir atacağız. Şunu da atacağız ve alamayacağız. Sonra pençeyi atacağız sinirlenip. Ve koşacağız ortaya doğru. Hemen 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 hemen. Bunu da alalım.
Büyü akıllı ol.
Tamam. Johnson hayatta ve yukarıda. Okey.
Kıskanmak.
Şunu bir çalalım abi. Karşıdan ne çalarsak iyidir şu an. Sanırım Johnson araba olmak üzere bekliyor.
Benimle yarışa var mı?
Güzel vurduk hasarı ama ona gidemem. Ona gitmek isterdim. Maalesef. Yani gidemiyoruz. Franco'nun olması bayağı iyi oluyor takımda. Benim adamlara combo yapma hızım düşük çünkü. Bu sayede rahat kombolar yapabiliyorum. Oraya gidemem ki. Düşmanın 2'de 2'de atması tabii ki de bu durumda kötü oldu bizim için. Hızlı bir şekilde şunu alalım bari.
Tekniklerim de benim kadar.
Aa, yetmedi lan hasar. <laughs> Şaka gibi. Nasıl yetmedi orada hasar? Evet, yine milleti kör ettiğimiz bir video.
İçin doğmuşum.
Bakalım nasıl olacak. Korkuyorum, korkuyorum. Herkes kasılıyor karşıdan. Ben garibanım. Kaldım böyle. Şunu bir alalım.
Benimle yarışa var mısın?
Benim kendi suçumdu ama orada zaten ölmem. Yapacak bir şey yok. Kendi suçumuzun cezasını çekeceğiz.
Tekniklerim de benim kadar.
Ah be. Onu alabilseydim iyiydi. Ultiyi o yüzden attım bir kill alayım diye de. Şuradan bir tanecik daha minyon aldım. Hemen çıkıyorum. Aa, öldü lan bu. <laughs> Kahrından mı öldü o? Neye öldü? Şunu bir alalım. Kaplumbağayı aldılar. Bu biraz kötü. Araba geldi. Dönüyor. Dönüş şuradan olabilir. Dikkat etmemiz lazım.
Tekniklerim de benim kadar.
Evet evet, gidiyor gidiyor. Yarışmacımız uzun dönüş yapmayı tercih etti. Hatta base'e girmeyi tercih etti. <laughs> İnfaz edildi. İyiymiş. Diğeri de infaz edildi.
Büyü akılda olsun. Bıçaklarımsa elinde.
Uf, çok güzel kestim ha. Yani çok iyi kesmedim tabii ki o kadar da. Yine iyi kestik ya. Oo, beleş ki. Eyvallah ya. Beyler Allah razı olsun. Beni taşıyorsunuz. Ciddi söylüyorum, beni taşıyorlar. Araba tek gelemez şu an, o yüzden şunu bir alıyorum. Güzel. Şu an Odette yaşıyor. O yüzden arabaya dikkat etmem lazım. Şu itemi bir çıkacağım. Genelde bunun çıkıldığını görüyorum çünkü. Ya da genel eskiden öyle çıkılıyordu. Şu anki halini çok bilmiyorum ama güzel. Güzel bir hasarımız var. Oo. Oradan arabayla gittiklerine göre şu an buraya yetişemezler. Ne? Onu nasıl kaçırdım ben? Ben midden biraz zorlayayım. Bu adamlar mid'e doğru gelmek zorunda kalsın. Veya hiç mid'de uğraşmayıp orada da takılabilirler tabi.
Gölgeyle hareket eder.
Eğer o adam oradaysa Odette nerededir? Ben Odette olsaydım şu çalıda olurdum. Ya o çalının gerisinde de olabilir. O yüzden şunu alalım.
İçin doğmuşum.
Püh, kardeşim onu çalacaktı neredeyse. Güzel bir ulti mi bilmiyorum.
Benimle yarışa var mısın?
Aa, adamın önünde minyon vardı. Geriye gidecek diye bekliyordum. Ama neden benim bekleyişimi boşa çıkartıyorsunuz ki? Şunu bir alalım. Aa, onu almış oldum değil mi? <laughs> Bunu unutuyorum. Güzel, güzel bir canımız oldu. Şu an Zümrüt'ü de bitirip rakipten birini tekleme çalışmalarına başlayabiliriz.
Benim kadar.
Ama o kadar hızlı atabileceğimi zannetmiyorum.
Ne? Aa, oradan almış. Ciddi misin sen? Harbi mi ya? Bu arada karşıda araba öldü. Bu iyi bir haber. Şu an ben rahatım demektir bu. Hemen şunları bir alalım. Sonra üstü ittirebiliriz. Üstü ittirmeye gidecek olan vardır bence. Yetmiyor muymuş oradan ya? Oğlum bu şeyleri bilmemem kötü oluyor ha. Kardeşim gel. Şöyle biz seni şurada alalım. Güzel. Franco bir şey mi yazıyor?
Hedef ayırt etmez.
Bunlardan ne alsak ne alsak. Karşıya ne gider? Ne gider ne gider ne gider? Durmuş olursak hasarımız azalır. Adalet kılıcı iyi gidebilir. Biraz gördüğüm itemlerden ilerliyorum. Hayabusa'yı kesmiş bizimki. Çok iyi.
Good game.
Ah, ben yokken takım sıkıntıya girdi orada.
Kuleniz yıkıldı. Seri katil.
Tamam, biraz daha vuracağım kafasına.
Büyü akılda olur. Bıçaklarımsa
Geri çekil.
Tamam. Lan onu almasaydın. Neyse, ben alacaktım onu.
Well played.
<laughs> İyi oyundu kardeşim. Adamları bir şekilde dodge'luyoruz. Okey.
Benimle yarışa var mısın?
Şunu bir alalım. Gusion'un ormanları kesme hızı çok iyi değil mi? Onun üzerine gidersem ama <laughs> beni keser.
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
Ah be, ben alamadım.
Geri çekil.
Şuradan bir can alabilir miyim? Eyvallah. Güzel. Şimdi çek onu. Oy, çekemedi. Şurada biri var mı?
Bir bakarım kaç tane bıçağım var.
Güzel. Alttaki red'i almış mıydım ben? Keşke onu çuya salsaydım. Düşünemiyorum abi. Bu karakterleri oynarken oynamaya çalışmaktan şeyi... Aa, harbi duvara kafa atıyormuş ha. Biraz daha şey yapsam.
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
Diğer tarafa atamadım ya. 10 saat stun yiyorsun şu Odette'in ikinci yeteneğinden. Allah'ım ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ayvayı yedik orada.
Düşman 2'de 2 attı.
Bir tek Brody'den <laughs> ümidim var çünkü Brody'yi tanıyorum. Ama diğer adamlar bana çok yardımı dokunuyor. Ya onlar olmasaydı işte zaten bu kadar kill'i bile alamazdım.
Ult is not ready.
Ay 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 ay.
Çok güzel bir ulti. Hadi be. Onu da keserdi.
Arkadaşın katledildi.
Azıcık kalmıştı. Şu adalet kılıcını çıkıp artık savunmamıza geçelim. İmkanı yok, yoksa hayatta kalamayacağız. Şöyle bir gelelim.
Benimle yarışa var mısın?
Tamamdır. Şöyle bir atalım. Yokmuş orada biri. Bizim Franco da deniyor. Şunu almış mı ama? Aa, ona nasıl değmiyor?
Kıskanmaya gerek yok. Ben bunun için doğmuşum.
Abi ne oluyor ya bugün? Oto bu tarafa atıyor bu arada. Orman <laughs> dibimde oto buraya atıyor. Çok iyi. Tabii bunlar professional oyunculara sıkıntı çıkaramayan olaylar olduğu için. Yani aslında o kadar sıkıntı şey değil. Bana sıkıntı.
Kuleniz yıkıldı.
Benim gibi yeni olanlara.
Bıçaklarım,
Geri çekil. Üst kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katlettin.
Ah. Yemedi ya.
Düşman katledildi. Takım arkadaşı katledildi.
Aha be. Az daha, az daha oluyordu.
Sorry.
<laughs> Deniyoruz bir şeyler de. Uy, Cyclops falan da taşıyor. Oradaki takım savaşını aldık en azından ha. Zar zor da olsa alıyoruz. Benim yüzümden zar zor da olsa tabii. Yani Cyclops'umuz, Franco'muz uğraşıyor. Brody'miz de aynı şekilde.
Sorry.
Kazanma ihtimalimiz var.
tekniklerim de benim.
Bu maçı belki kazanırız. Ama benim daha etkili olmam lazım takım savaşlarında. Araba olsaydım buralardan giderdim. Gitmedi. Alta dolandı. Güzel kaçtı. Zaten kaçacağı belliydi de. Yine de bir denedik abi. Ne olur ne olmaz diye.
Yarışa var mısın?
Tamam. Karşı Leomord bu taraflara yakındı sanki.
Bir düşmanı katletti.
Tamam. Güzel. Üzerine gidemedim adamın ama olsun. Chu'nun orada ultisini atmasıyla zaten keseceğimiz belliydi. Şuradan hemen minyonu şu ufak yeşili bir alalım. Oradan biraz para kasalım. Üstü ittirebiliriz. Bizimkiler rakibi duvarlıyor da aşağıda.
Kuleyi seri katil.
Hemen alalım. Güzel. Çok iyi oldu bu bize. Lord'a gitmem lazım aslında. 36-35 saniye alırız değil mi Lord'u? Yani umarım. Şuradan Lord'a gitmeye çalışıyorum.
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
Tamamdır. Biraz daha vuralım beyler. Hadi, hadi bileğinize kuvvet.
Takımın lordu katletti.
Çok güzel.
Benimle yarışa var mısın?
Çok iyisiniz. 3 saniye sonra şey doğuyor. Karşıda şu an Odette de hayatta. Büyük ihtimalle Odette'le gelecek zaten. <laughs> Hep öyle yapıyor. Yani bunun büyük ihtimallesi falan yok artık. Şeyin üzerine çarpmasalar da iyiydi. Gidemem ki. <laughs> Dodge atıyorlar reisler ya. Franco'ya dodge atıyorlar maşallah.
Bir bakalım kaç tane bıçağım var.
Tamamdır. Şunu bir itelim en azından. Takımımıza fayda sağlamış oluruz. Bu arada mavimi almamışım ha ben. Onu şimdi fark ettim.
Büyü akılda olur.
Uf, nereden çekti?
Takımın bir kule yıktı.
Tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel bir hasar çıkardık. Ama oraya bir şey yapamadım. Ah be. Çok güzel dalmıştım. Birazcık daha iyi oynayabilseydim öldürecektim onu. Denemem lazım ama. Denemezsem olmaz, içimde kalıyor kardeşim. Buradan da üstün çıktık sayılır da olmadı ya. Yani daha iyisini yapabilirdik.
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
Yeter artık. Şu oyunu bitirme vakti geldi bence. Artık yavaştan yavaştan bir şeyler yapmamız lazım. Brody'ye yardım. Ne yapıyorsunuz? Oo, oradan nasıl o kadar can çaldı bir anda?
Takım arkadaşın katledildi.
Oy, sıkıntı oldu.
2'de 2 attı.
2'de 2 bayağı dert. Türkçe seslendirmelere zaten <laughs> alışmaya çalışıyorum.
Bıçaklarım gölgeyle hareket eder.
Ah be. Şunları bir alalım. Oraya gidemem, en azından görüş alırım diyeceğim de. Çok da bir olayı yok şu an. Araba geliyor. Ah be. Yapamadım abi ya. Hızlı bir şekilde yapsam iyi olacak. Yapamıyorum işte ya.
Seri katile bağladı. 2'de 2 attı.
Ah. Ama yukarıdan baksın. Bakın. Şeytanlar. <laughs> Bizim minyonlar ittiriyor. Gitmek zorundalar. Gitmezlerse bitirirler oyunu. Baksana, oha ne kadar vuruyorlar. Yani minyon ittirebilsek aslında güzel olabilir.
Kuleniz yıkıldı.
Şimdi şöyle bir duralım. Değdiremedim. Şu an başlayamazlar zaten ya. Bizim Franco da karşıyı bayağı korkutuyor o konuda.
Kör bıçak
Dikkat etmemiz lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir şey yapamam ki. Tutturamıyorum abi. Tuttursam bir şey yapacağım.
Tekniklerin de benim kadar.
Donmuşa basamadım. Elim çok yavaş. Elim çok yavaş ya. Üf. Elim aşırı yavaş şu karaktere var ya. Adamlar minyon ittirmeye gittiği için sayıcı az kalıyorlar. Biz de sayıcı az savaşmak zorunda kalıyorlar. Demek bu. Üf. Ulti. Çok güzel bir ulti. Ama o hasarı engellemediği için ayva yiyecek. Uy uy uy. Neler oluyor? Aman ya Rabbi. Uf of of. Beyler ne yaptınız ya? Güzel topladınız beyler. Eyvallah. Şöyle bir atalım. Güzel. Bunları hızlı yaptığın zaman oluyor. Ama hızlı yapmak mesele olduğu için yapamıyoruz. Bizim minyonlar hala büyük. Bu yüzden bunları ittirirsem döve döve giderler. Ve bizimkiler oyunu bitiremez ya. Sanmıyorum. Karşının red'i çalabilirim. O bayağı iyi olur. Hayabusa redsiz kalır yani, düşünsene. Koskoca Hayabusa.
Gölgeyle hareket eder.
Tamam, şunları bir alalım. Güzel. Gelmeye çalışıyorum. Uf. Sıyırdı resmen.
Kaç tane bıçağım?
Johnson doğuyor, ona korkuyorum. Atamadım. Çok güzel.
Büyü akılda olur. Bıçaklarımsa
Çok iyi oldu. Ben şu ortada A görüşüm verildi mi acaba minyonlara? Ona göre dikkat edeceğim. Mavinin oraya toplanmışlar. Giremem.
Düşman aman vermiyor.
Aha, yetmedi oradaki mesafe. Oğlum bu ne ya? <laughs> Ben dedim ikiye önce bassam hızlı vururum. Olmadı. Uy. Mehmet taşı. Taşı kardeşim. Taşı beni. Oy. Son anda. Son anda kaçtı var ya. Orayı Mehmet şu an yargılar. Ama tanka hasar biraz az. <laughs> Oho, nasıl kesiyor, nasıl kesiyor. Kardeşim benim, yürü be. Yürü be kardeşim. Yürüyün oğlum, bitirin şu oyunu. Ben bitiremiyorum. Yani malum sebepler yüzünden, siz halledin.
23 dakika ne ya? 23 dakikada 8 kill almışız anca. Ne kadar da muhteşem oynuyorum. Uy uy, vur ona. Vur ona. Oh be, sonunda. Evet. Bu oyunda bayağı acı çektiğim bir oyun oldu. Ah, kör oldum. En azından elimizden geleni yaptık demek düşüyor bize. Uzun süren bir maç ve bilmediğim bir karakterle acı dolu takım dakikalar geçirdim. En azından siz zevk almışsınızdır umarım. <laughs> Beğendiyseniz yani malum şeyleri yapabilirsiniz artık. İstemezseniz de yapmazsınız. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.